Dünyanın en gizemli bölgelerinden biri olarak bilinen Bermuda Şeytan Üçgeni. Kuzey Atlantik Okyanusu'nda Miami, Bermuda ve Porto Rico arasında kalan bu alan yıllardır kaybolan uçaklar, gemiler ve çözülmemiş hikayelerle gündemde. Peki bu bölge gerçekten bir sır perdesiyle mi kaplı, yoksa anlatılanlar yalnızca bir efsane mi? Bermuda Şeytan Üçgeni'nin ünlenmesinde bin dokuz yüz kırk beş yılında beş Amerikan savaş uçağının kaybolduğu Flight on dokuz olayı büyük bir rol oynadı. Eğitim uçuşu sırasında radardan kaybolan uçaklardan bir daha haber alınamadı. Üstelik onları aramaya giden kurtarma uçağı da aynı akıbeti yaşadı. Benzer şekilde ünlü Mary Celeste gemisi mürettebatsız bir şekilde okyanusun ortasında bulundu. Yolcular nereye gitmişti? Ve neden kimse gemide yoktu? Yıllar içinde onlarca gemi ve uçak bu bölgede esrarengiz şekilde kaybolduğu iddia edildi. Bu olaylar uzaylılardan denizaltı üslerine kadar pek çok spekülasyona yol açtı. Ancak bilim bu olayların hiçbirinin doğaüstü olmadığını söylüyor. Bermuda Şeytan Üçgeni aslında navigasyon hatalarının daha sık görülebildiği bir bölge. Manyetik alanların etkisi, hızı değişen hava koşulları ve okyanusun bu kısmındaki güçlü akıntılar gemi ve uçak kazalarına neden olabilecek doğal sebeplerden sadece birkaçı. Bunun yanı sıra bu bölgedeki kazaların oranı dünyanın diğer yoğun deniz yollarındaki kazalardan farklı değil. Bermuda, Şeytan Üçgeni'ni tehlikeli yapan sadece efsanelerin oluşturduğu korkutucu bir ün. Gördüğümüz gibi Bermuda Şeytan Üçgeni'ni saran hikayeler, bilimsel gerçekler karşısında efsane olmaktan öteye geçemiyor. Dünyanın her yerinde deniz kazaları ve uçak kaybolmaları yaşanıyor. Bu olayların buraya özgü olduğu iddiası yalnızca tesadüflerle örtüşen bir algıdan ibaret. Sonuç olarak Bermuda Şeytan Üçgeni'nin gizemi doğaüstü güçlerden değil, insan hatası, hava koşulları ve bilimsel gerçeklerden kaynaklanıyor. Şeytan üçgenini çevreleyen sis perdesi aralandığında bu bölgenin diğer deniz yollarından bir farkı olmadığını görebiliyoruz.